Like bugün sizlerle beraber Hilesiz Ban Yeme serimizin kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum, bir iki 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 herhalde. İşte ne yapacağız? Ban yiyeceğiz. E, ma maç başlamadan önce söyleyeyim de siz sonra yenilince böyle aa işte millete bir şöyle falan. Ben Avrupa oyuncusuyum abi, yani şu an bu, bu elemana yenilirsem mesela çok şey yapmayın. Canını göremiyorum, canını, canını göremiyorum. <laughs> Canı bak, Avrupa ile alakası yok cidden. Ve mesela bazen beni zehir eden. Bak, combo atmasında bir sıkıntım yok ama combo başlatması çok zor bir şey ya. Kim ilk önce vurursa onlar vuruyor. Bir de bu elemanlar böyle yedi yirmi dört Avrupa'da gezdikleri için, ay burada gezdikleri için baksana adam crit atamıyor havada ama bana combo atabiliyor mesela. Öyle.
İşlerim tamam kardeşim.
Kain. Bu kız beni zehir eden. Avrupa'da içerik üretmeyi planlıyorum. İçerik fikrim yok ama hani içerik sunun yani. Ama baksana mesela şu şu hareketi hani başlarken Avrupa'da hiç yapmıyorum. Ya da ya da adam gibi böyle gireceksin burada, e, video çekmeden önce on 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 beş saat çalışacaksın. Heh, yok çünkü abi, yok yani. Bunu bunu yazdın diye ban yersem ağlarım ha. Tam olarak bundan ban yiyeceğim. Abi umarım var ya şu an e, ne, ne derler, Trigger'ın böyle olmadığını biliyorsundur ve bana hile olmadığım için oturup alıyorsundur. Bu kız beni deli eder.
Bam. Abi bu can donduruyorlar ya, bence bence, bence bir şeyler yaşanıyor can can oyunu. Tamam ya, hadi, hadi yeter bu kadar oynadığımız biraz. Duel sıfır bir. Ya hmm. Neyse bekleyeceğiz ya. Bekle sıfır bir. Duel sıfır bir. Duel sıfır bir. Kız seni de şey. <laughs> Nick'i görünce kabul etmen lazım zaten. Yani sonuç. Ya nereye gidiyorsun ya? Nick Nick. Hah tamam. Bam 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 bam. Yani baba Piromugo oynamamız lazım. Ben sadece V T P oynayabiliyorum çünkü hiç risk atasım yok. Evet çok iyi. Arkasında dönükken vuramadıklarımı göremiyorum, aşırı iyi. O tamam, kesin kesin alacak. Kesin alacak. Ne olur al lütfen, al lütfen. Yani almıyor. Ya kanka beni de al artık kontrol. Ne olur. <laughs> Lütfen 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 lütfen. Ne ne ne. Güzel oynamamız lazım. Güzel oynamamız lazım. Güzel oynamamız lazım. Güzel. Bu kız seni zehir eden. Kanka al artık kontrol lütfen ya. Al artık. Al artık kontrol. Ya abi ne yapmam lazım benim yani <clears throat> gittim loglara mı baktım? <clears throat> Evet evet çok iyiyim şu an. Hiç hit atmadım, boş hit atmadım şu ana kadar.
Tamam şu, bak şu an banlaman lazım ama, tamam mı? Şu an banlaman lazım. <laughs> İşte bu. Dın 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 dın. Evet, bugün video abi kaydı açmadıysam al. <laughs> Kaydı açmadım sandım. Evet, şu an dört dakika boyunca hatta bekletelim. Tamam. dört dakika bekliyorum. Son saniye. Atacağım. Tamam. Oh tamam, bak ben ilk, ilk maç e, yer sanıyordum. Ondan sonra bayağı iyi, bayağı iyi. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum bu arada. Açtığını kanka. Var cidden cidden bunu bunu bunu, bunu cidden yazacağım. Ben. Ama nick, nick'ten dolayı da <laughs> Nick'e baksana oğlum. Hile değilim real. Hiç öyle ya. <laughs> Abi bunu bunu siz karar verin vardı. Linçlenecek adam mı yoksa böyle cidden övülecek adam mı? Ama son tur cidden hiç hiç kaçırmadığım için trigger'ına bir sorum daha var. Neyden şu falan trigger. Ama şu an sorguya çek, adamı ben sorguya çekiyorum. <laughs> Her şey var. R, R işten. Ha okey. Dur. Hani des Hı, istiyorum. Sen şimdi Discord'um yok. Atsam olur mu? Hani desk atacağım sadece. Dur. Tamam okey. Ee, şimdi bir tane sağ kolpadan AnyDesk kodu alalım. M S sıfır bir R mute. Lan mute yedim. Hayır, hayır mı? Mute yedim. Nasıl atacağım? beş yazsam olur mu? Bak beş sekiz beş sekiz bir dakika. beş sekiz bir, bir, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ee, nerede? beş sekiz iki dokuz dört bir yedi üç üç altı. <laughs> Cidden bunu böyle beş sekiz iki dokuz dört yedi bir üç <laughs> M S Bir dakika. beş yedi beş sekiz bak beş sekiz <laughs> iki dokuz dört bir yedi üç üç altı. Adamla uğraşıyorum ya. Vay. <laughs> Ya dur ya. Oğlum ne, ne kadar değişik bir şey. dört, dört dakika doldu bu arada. <laughs> Aç paramı aç. Bana aç bak. Burada sana AnyDesk vermeyen bir mağdur var ve sen AnyDesk'i al. Tamam. Ay yaz hadi yaz hadi yaz hadi yaz. Hadi ya hadi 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 hadi. Hmm. Ben cidden geliyor. Ne oldu oğlum? Aa, hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Yanlışlıkla shader açtım ya, dedim acaba bir şey mi oldu? <laughs> Korktum ya. Cin alıyorum şu an. <laughs> Çok iyi. Ama, ama sıradan ayrılırsam şey olacak. Hmm. Tamam tamam. Videomuz buraya kadar yani.